Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün First Touch'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Yeni bir First Touch buldum. PES 2021 Rule Breakers diye geçiyor. İsterseniz linki açıklama kısmında bırakabilirim. Oyun İngilizce, yabancıların yaptığı bir mod. O yüzden Türkiye Ligi yok ama Türk takımlarından Başakşehir, Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray mevcut. Bir mod indireyim dedim ama Türkçe bir mod çıkmayalı uzun bir zaman olmuş. Neredeyse 3 ay olmuş Türkçe bir mod çıkmayalı. Ben de dedim ki en son çıkan bu modu indireyim dedim. Ana ligimize böyle başlayalım dedim. Oyunları sildiğim için ana ligimize baştan başlayacağız. Ve bu ana ligin ilk bölümünü de sesli video olarak çekeyim dedim. Burada Medipol Başakşehir mevcut. Şampiyon Kup'ta da Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray olmak üzere böyle. Hemen şöyle oyuncuları göz atalım. Mesut Özil var, Valencia var, Thiam var, herkes var gençler. Şimdi ana ligimize bir tane takımla baştan başlayacağız. Hangi takım olduğunu bu videoda ben karar vereceğim. Diğer videoda yapmamı istediğiniz takım varsa onu yorumlarda belirtmeyi unutmayın ya da Instagram'a yazın. Instagram adresime beni takip etmeye başlayın. Orada soru cevap bir şeklinde takımda bulabiliriz. Şimdilik buradan mesela Galatasaray Fenerbahçe'yi seçebiliyoruz ama nasıl bir şey olacak bilmiyorum. Bu ligden mi devam edeceğiz? Eğer bu ligden devam edersek bu lig çok düşük bir takım sayısına sahip. Nasıl bir şey olacak merak ediyorum. Bir tane deneyelim. Fenerbahçe'yi yapalım. Yok, aynı ligdeyiz. Sadece farklı takımlar geldi galiba. Orada 12 takım var mıydı emin değilim. Şu an 12 takımımız var ve ligimizdeki takımlar bu şekilde. Hemen şöyle bir kadromuza göz atalım. Kadromuz bu şekilde. Sözleşmeler var mı? Sözleşmeleri yenilerken siz de kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayalım ve bildirimleri de açmayı unutmayalım. 1000 abone olmamıza az kaldı. 1000 abone olalım. Her zaman video gelmeye başlayacak. Yani her zaman video atmaya çalışacağım. 1000 abone olmamız çok ama çok önemli gençler. 1000 abone olmazsak videolarımız izlenmiyor. Videolarımızın izlenmesi lazım ki sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri de açmalısınız. Hem böyle ben her oyundan video atacağım gençler. Böyle sadece bir oyuna bağlı kalmayacağız. Mobile Legends'tan da atacağım. Buradan da atacağım. Sessiz video zaten genellikle atarım artık buradan. Mobile Legends'tan da atmayı devam edeceğim. Öyle böyle atıp gideceğiz gençler. Şimdi ilk maçımıza gidelim.
Bu şey değil mi? Dostluk kupası değil mi? Dostluk kupası diye biliyorum. Bizde aynen ya. Dostluk maçı bu. Bu maçı bir geçelim. İlk maçımızı 0-0 berabere kaldık Friendly Cup'ta. Şimdi Friendly Cup mücadelesi var. Final mücadelesi var. O da Juventus'taymış. Juventus maçını da şöyle bir geçelim. Ya da geçelim. Juventus maçını geçelim. Lig maçını direkt yaparız. Juventus'u 1-0 yenildik ve Friendly Cup'ı kaybettik. Böylelikle Serdar Aziz istek gelmiş. 1,5 milyon euro. Yollayalım gitsin Serdar Aziz, yapacak bir şey yok. Şimdi ilk maçımız Rangers ile olacak. Hemen şu oyuncuları iyileştirelim. Oyuncularımız moralli olarak maça çıksınlar. İsteklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Burada bu videoda bir maç yapacağım. Transfer döneminin açılması kapanmasına 2 hafta kalmış olacak. O sırada da transfer isteklerinizi rahatlıkla yapmış olabiliriz. Oyun bende tam ekran değil. Videolarda nasıl gözükecek bilmiyorum. <laughs> İnşallah düzgün gözükür. Şu anda kazanma oranımız %40, popülerliğimiz %48'miş. Çok düşük. Hiçbir oyuncu bize gelmez. O yüzden yapacak bir şey yok. Ben bu stadyum falan video sonunda ayarlarım, yani video dışında ayarlarım. Transfer yapabilirsem video dışında alırım. Sizlerin istekleri olursa onları videoda beraber alacağız gençler. Şimdi haydi bakalım ilk maçımıza gidiyoruz. Spikerin sesi kısık ama müzikler var. O yüzden oyunun sesini tamamen kıstım. Bir tık açsam zararı olur diye düşünüyorum. Çünkü First Touch'ın sağı solu belli olmuyor. Her an her şey olabiliyor. Çimler gayet güzel. Zaten oyunun çimlerini beğenerek ben indirdim. Bir de adamlar öyle bir fragman hazırlamış ki öyle böyle değil. Böyle sanki film fragmanı gibi hazırlamışlar. Adamlar yapıyor bir iş. Yabancılar yani. Haydi bakalım ilk maçımıza başladık. Ligin açılış mücadelesi Fenerbahçe Rangers mücadelesi. Mesut Özil pres yaptı. Mesut aldı. Mesut da sakatlandı. Maç oynayamıyor adam ya. Bir tane kaç maç oynadı Mesut? Ama o adam da bayağıdır oynamıyordu. Valencia'ya doğru. Valencia orada Özil'e çarpan top, kaleci rahatlıkla kontrol ediyor topu. Maçın süresi galiba yanlış hatırlamıyorsam 3 dakikaydı. Zorluk zaten en zorda. Perotti bomboş. Aslında ben orada Valencia'ya attım ya. Abi savunma çok boş kaldı. Oha! Savunma yok oldu. Mesut Özil faul yaparak durduruyor rakibini artık. Radarın şekline bakın. <laughs> Ramos, Luis Gustavo, Ramos var orada. Ramos. Luis Gustavo tek başına gidiyor abi.
Bu adam savunma değil mi? Tisserand. Tisserand. Savunmadan geldi. Golünü attı. Fenerbahçe'yi 1-0'a geçiriyor. Tisserand işte burada aldı savunmadan ve şutunu attı. Ligin açılış mücadelesindeki ilk gol Tisserand'dan geliyor. Dediğim gibi o adam savunmaydı. Valencia, Enver Valencia. Valencia aşıttırdı. Kaleci çeliyor ve kornel. Thiam. Buradan aslında Özil'i kullandırsak olur. Thiam içeri doğru Pelkas'a, Pelkas yükseldi. Savunma topu uzaklaştırıyor. Çıkmadı top. Rangers ekibi topu aldı derken Fenerbahçeli oyuncular oradan aldı. Atilla, Mesut Özil, Pelkas ver kaç Mesut Özil'le 2-0'ı yükseltiyor. Mesut'un golü Fenerbahçe Rangers karşısında 2-0 önde. Şimdi Pelkas Thiam'a doğru. Thiam Mesut aldı. Mesut baktı, vurdu. Üstten dışarı çıkıyor top. Mesut ikinci şutunu kaleye denedi ama top kaleye gelmedi bile. Caner'den iyi sıyrıldı. Davis'e doğru. Davis ve gol. Rangers ekibi bir sefer geldi ve golle buluştu. Davis. Burada Caner'in büyük hatası. Burada alamadık. Tavier miydi? Öyle bir şeydi. Davis'e Altay'ı da böyle mağlup ediyor. Davis ve Rangers 2-1'e getiriyordu skoru. Şimdi Mesut, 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 Thiam, Thiam al onu, alamadık. Baluta Mesut'a doğru. Mesut, Davis araya girdi ve ilk yarı bitiyor. İlk yarıda Mesut, Mesut, Mesut vurdu kaleci. Mesut şansını denedi tekrardan ve kaleci korner çeliyor. Transfer isteklerinizi şöyle güzel Türk genç oyuncuları falan yazabilirsiniz. Luis Gustavo'ya doğru kaleci çıktı aldı. Böyle Ronaldo'dur, Messi'dir onları falan almak istemiyorum. Böyle oyuncu geliştirelim istiyorum ya. Caner, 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 Caner sağ ayağıyla Santos. Rüzgar sesi inşallah fazla gelmiyordur ya. Şu an rüzgarı olabildiğince kapattım ama rüzgar yine de geliyor. İnşallah videoda etki etmez fazla. Bir şut kaleci Santos'un üstüne.
Atak devam ediyor. Caner kontrol etti. Thiam, Mesut gelmedi top. Geçmedi yani. Katic. Teknik direktör Berkay bakalım Fenerbahçe'yi nasıl bir şeye geçecek. Pelkas kalecisi Altay Bayındır'a geri dönüyor. Altay. Valencia indirdi Mesut Özil'e. Mesut Özil aldı o topu. Şimdi Thiam'a doğru. Thiam, bizim bir forvete ihtiyacımız var. Şimdi Thiam içeri, Mesut. Mesut Özil atıyor. Fenerbahçe skoru 3-1'e getiriyor. Farkı 2'ye çıkartıyor Mesut'un. Kendisi ikinci takımının 3. golünü atıyor. Burada Thiam aldı. İçeri açtı. Mesut boş kaleye salladı ve skoru 3-0, 3-1'e getiriyor. Dakikalar 73'ü gösterirken Fenerbahçe 3, Rangers 1. Valencia'dan Mesut'a. Mesut hat-trick mi? Mesut, Mesut, Mesut vurdu yandan dışarıda. Mesut, Mesut, Mesut. Ne yaptın Mesut? Yandan dışarıya çıkıyor top. Mesut boş gördü orada Valencia'yı. Enver Valencia. Kaleci çıkıştı. Valencia ne yaptı orada? İçeri orta. Tekrar içeri Santos çıktı ve topu kontrol ediyor. Dakikalar 89'u gösterir artık maçta. Son anlara yaklaşıyoruz. Artı 3 verildi maçın son dakikasını ilave olarak. Şimdi Mesut Özil. Mesut Özil. Valencia. Orada Rangers ekibi topu aldı. Atak bitmedi hala. Thiam gördü orada Pelkas'ı bomboş. Pelkas. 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 Kornel. Kornel'i verdi hakem. Kornel'i verdi. Mesut Özil paslaşarak kullandı. Çiftpınar ile Atilla. Atilla çok kötü bir şut. Atilla'dan çok kötü bir şut. Şimdi artık maç bitti. Maç bitiyor. Maçı 3-1 kazanıyoruz. Şampiyonluk Ligi, Şampiyonlar Ligi değil, Şampiyonluk Ligi bakın. Şampiyonluk Ligi'nde Fenerbahçe lige 3 puan ile başlıyor. Maç adamı Mesut Özil seçiliyormuş doğal olarak. Hem bir asisti o mu yaptı? İnşallah yapmıştır. Şimdiki maçımız Salzburg ile olacak. Valencia sakatlanmış ilk maçtan. Neyse gençler, bugünkü videomuzdan bu kadarlık olsun. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Transfer isteklerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Modun linkini isteyen olursa açıklama kısmına bırakırım. Hatta bırakayım ben. Oradan siz indirin rahatlıkla. Kurulumunu falan zaten her zaman biliyorsunuz. First Touch'ın, her First Touch'ın kurulduğu gibi bu da öyle kuruluyor. Fenerbahçe'den devam ederiz büyük ihtimal. Olmadı çok istek gelirse başka takıma da geçiş yapabiliriz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de kesinlikle açın diyorum. Bay bay.